dört Aralık tarihinde dünyada yaşanmış önemli olaylar. Tüm dünyanın bir parçası olmak anlamına gelir tarihin bir parçası olmak. dört Aralık, dünya tarihinde bir dizi önemli olayın gerçekleştiği bir tarihtir. Bu video, bu özel tarihteki bazı önemli olayları derinlemesine inceliyor. Bu bilgilendirici videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi rica ederiz. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Versay Antlaşması'nın kabul edildiği bin dokuz yüz on sekiz tarihli bir olayla başlıyoruz. Bu anlaşma dünya tarihinde yeni bir sayfa açtı ve birçok ulusun kaderini değiştirdi. Bir sonraki olay, bin dokuz yüz elli ikide Londra'da meydana gelen Büyük Smog olayı. Bu, hava kirliliğinin ciddi sağlık riskleri yaratma potansiyeli hakkında dünya çapında farkındalığı artıran bir olaydı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kaliforniya'da Harvey Milk ve George Moscone'un öldürülmesi eşit haklar savunucuları için bir dönüm noktası oldu. Bu trajik olay, daha adil ve eşitlikçi bir toplum için mücadelede bir katalizör rolü oynadı. dört Aralık bin dokuz yüz seksen ikide Çin, ilk insan yapımı uyduyu uzaya fırlattı. Bu olay, Çin'in uzay araştırmalarındaki yerini sağlamlaştırdı ve teknolojik ilerlemeyi sembolize etti. bin dokuz yüz doksan birde Terry Anderson, Lübnan'daki rehinelerden sonuncusu olarak serbest bırakıldı. Bu olay, dünyanın tehlikeli durumlarla başa çıkma ve barışı sürdürme konusunda ne kadar ilerlediğini gösterdi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'nun ilk bölümü uzaya fırlatıldı. Bu, uzay keşiflerinde yeni bir çağın başlangıcını simgeliyordu. iki bin altıda Fidel Castro, Küba'nın liderliğini kardeşi Raúl Castro'ya bıraktı. Bu, politik çevrelerde büyük değişikliklere yol açtı ve dünya üzerindeki Küba'nın etkisini yeniden şekillendirdi. iki bin on iki yılında Venezuela lideri Hugo Chavez, kanser tedavisi için Küba'ya gitti. Bu, Chavez'in son halka açık görünümü oldu ve Venezuela politikasında önemli bir dönüm noktasıydı. Son olarak iki bin on beşte NASA Mars'ta sıvı su bulduğunu açıkladı. Bu keşif Mars'ta yaşamın olasılığını artırdı ve uzay araştırmalarında yeni bir heyecan yarattı. Tarih, belirli bir tarihin üzerinden geçerken bize pek çok farklı bakış açısı sunar. dört Aralık, dünya tarihinde önemli bir rol oynayan bir dizi olayın tarihidir. Bu video, bu tarihin önemini ve etkisini takdir etmeye yardımcı olur. Tarihin her bir parçası bugün olduğumuz kişiyi ve dünyayı şekillendirir. Kendi hikayemizi anlamak için dünyanın hikayesine bakmamız gerekir. Ve dört Aralık bu hikayenin önemli bir parçasıdır.
Bu videonun tarihin bu özel gününde gerçekleşen önemli olayları keşfederken keyif aldığınızı umuyorum. Kendi tarihimizi daha iyi anlamak için tarihe geniş bir perspektiften bakmak önemlidir. Sonuç olarak dört Aralık dünya tarihindeki birçok önemli olayla dolu bir tarihtir. Geçmişi anlamak gelecekte daha bilinçli kararlar vermemize yardımcı olabilir. Bu yüzden tarihe olan ilginizi her zaman canlı tutun.